Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den kucak dolusu selamlarla bu videoma başlıyorum arkadaşlar. Hepinizin günü hayırlı olsun, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Biz izinden döndük. Bugün günlerden salı, bu hafta da e, evdeyiz, izinliyiz. Yapılacak işler var arkadaşlar. Ben şu anda Balterswil'e yaklaşıyorum. Nereye gideceğim onu da hemen söyleyeyim. Winterthur'da bir işim var, oraya gidiyorum. Ve başka bir yoldan gidiyorum. Size bu videoyu çekebilmek için arkadaşlar. Siz çayınızı kahvenizi hazırlayın. Keyfinizi yapın. Benim videomu izleyin. Müsaade ederseniz biraz da muhabbetimi dinleyin. Ne dersiniz? Gördüğünüz gibi İsviçre'de sonbahar geldi. Sonbahar hali tabii ki. E, çoğunun izini bitti. İzinler bitti. Paralar bitti. İnsanlar geri döndü. Çalışmaya başladı. Normal bir hayata e, devam etmeye biz de başladık İsviçre'de diyebilirim. Yani tabii ki bazıları da izinde, izine gidecek. Çocukları olmayan daha yeni yeni gidecek. Yaz izininde izine gitmeyi sevmiyorlar artık çok sıcak olduğu için e, evinin içinde klimayla oturuyor. Çeşit türlü insanlar var arkadaşlar. Tabii ki e, bu gene başka bir konu. Ama ben size İsviçre'yi göstermek istiyorum. İsviçrelilerden e, haber, e, İsviçrelilerden bilgi vermek istiyorum, haber vermek istiyorum. Buralarda ne oluyor, ne bitiyor? İsviçre gerçekten söylendiği gibi zengin mi? Dünyanın en zengin ülkelerinden biriymiş. Öyle söyleniyor, öyle yazılıyor, öyle okuyoruz. Medyadan, gazetelerden, her yerden. Ee, Murat Bozdağ'ın bu konuda düşündüğü şu arkadaşlar. Burada da maalesef zengin daha zengin oluyor. Bu belli bir şey. Fakir, burada da fakir. Ama burada şimdi başka ülkelerle karşılaştırırsam orta bir nivo var. Yani orta, ne zengin ne fakir, adam orta, hali vakti yerinde. Parasından karnını doyurabiliyor. İzinini yapıyor ama ne uzuyor ne kısıyor. Ama güzel bir yaşam yaşayabiliyor. Öyle bir yaşam İsviçre'de var. Bu doğru. Yalnız tabii ki çalışması lazım. Mesleğine göre icabında hanımı da çalışması lazım. Yoksa e, tabii ki Parası yetmez. Evet, Turbentola doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Kapatmayın, biraz sonra görüntüler çok güzel olacak. İleriden sağa sapacağız. Tepelere çıkacağız. Doğuyu, doğuyu göreceksiniz. Evet, kırmızı ah, şansa bak ya. Yapma ya. Ne şansı ya. Olmadı şimdi. Evet, yeşil yandı arkadaşlar. Yolumuza devam. Orada videoyu kapattım. Yoksa sizin değerli vaktinizi alacaktım. Bunu istemedim. Arkadaşlar biraz evvel dedim sağa sapacağız. Sağa sapmayalım. Düz gidelim. Görüntüler daha da güzel orada. Sonradan aklıma geldi, kusura bakmayın. Şimdi biraz sonra ileride sağda bir göl gelecek. Gölün ismi Bichelsee. Yaz aylarında orada çoluk çocuk yüzme gitmek isterseniz orada da giriş parası ödüyorsunuz. Güzel bir yer var e, de, e, göle girebilmek için. Ona göre mangal yerleri var. Ona göre keyif yapma yerleri var. Tabii ki bunlar hep masraf olduğu için oraya da giriş parası istiyorlar. Ufak bir göl, yalnız e, yazın ana baba günü oluyor burada da. Park etme yerleri var. Tabii bunlar hep masraf olduğu için giriş parası alıyorlar. Evet, biraz evvel paradan konuşmuştuk. İsviçrelilerin zenginliğinden konuşmuştuk. Tabii ki arkadaşlar kafayı kullanan var. Kendini riske atmış olan var. Efendime söyleyeyim, bir işe başlamıştır. Risk almıştır, borç almıştır, bir işe başlamıştır. Gece gündüz çalışmıştır. Onun yanında işçi çalışmıştır, işi büyütmüştür, böyle zengin olmuştur. Böyle insanlar da tabii ki burada var, çok var. Hatta bizim Türk vatandaşlarımızdan da var. Helal olsun, yapabilene helal olsun diyorum ben. Çünkü bir insan çok çalıyor, çalışıyorsa o insana da tabii ki Allah karşılığını veriyor. Yani bu iki kere iki dört böyle bir şey. Çok çalışan çok kazanır. Tabii kafayı kullanarak çalışırsan. Bu böyle bir şey. İsviçre'de de bu var. Çok zenginler var. Zengin Türkler var. Yani bu gerçek bir şey. Ve tekrar söylüyorum, yapabilene helal olsun.
Çünkü herkes bir kere o kadar çalışmasını sevmiyor. İkincisi, ben diyor ya maaşım geliyor, neden kendimi riske atayım, bir işe başlayayım. Belki paramdan olacağım, o kadar para biriktirdim şimdiye kadar. Tabii çeşit türlü insanlar var bu dünyada arkadaşlar. İsviçre'de de öyle. Gelen arabanın lambası yanmıyordu. Yan bilgi olarak vereyim. Bunu da söyleyeyim. İsviçre'de gece gündüz ön lambalar yanması lazım. Bazı arkadaşlar e, soruyor bazen, abi e, lambası yanmıyordu, normal mi filan. Bazı arkadaşlar da yazıyor yorumlarda, abi biraz da trafik üzerine bilgi verirsen memnun oluruz. Aslında şimdi beni öbür ülkelerden seyredenlere de söyleyebilirim. Trafik kuralları aşağı yukarı aynı. Artık Almanya'dan mı, Hollanda'dan mı, Türkiye'den mi, nereden seyrediyorsanız trafik kuralları aynı. Evet, Oberhofen diye bir köyden geçtik bu arada. Ve bakın buraları da yemyeşil ama ağaçların yaprakları renk değiştirmeye başladı ve çok rüzgar var dışarıda arkadaşlar. Ee, mısırlardan da belli oluyor. Bu sol taraftaki ağaçlar yaprakları kaybetmiş bile, bakın. Bir tane yaprak kalmamış. Ne demek oluyor? Sonbahar geldi. Evet. Dün haberlerde söylendi. Kuvvetli bir kış beklenmiyormuş. İnşallah öyle olur. Biliyorsunuz savaş yüzünden Rusya gazı kapatabilir. Kapattı, kapatabilir. Daha çok kapatabilir. Ne olacağı belli değil. Er, İsviçre'de de insanlar biraz e, o konuda korku içinde yaşıyor. Sobası olan, şöminesi olan, imkanı olan odununu ısmarladı. Ona göre hazırlık yaptı. Ee, bakalım neler olacak, neler bitecek ee, göreceğiz arkadaşlar. Bunu şimdi tabii kimse söyleyemez. Benim bu konuda düşündüğüm şu, inşallah e, bu savaş çok çabuk bir zamanda, yani bana sorarsanız bugün bitsin. Normal bir hayata dönelim, normal bir e, yaşama devam edelim. E, çünkü bazı ülkeler bu savaşı daha da kötü bir şekilde anlıyor, fark ediyor.
Ee, neden sorarsanız pahalılık var. Bazı ürünler bulunmuyor. Biliyorsunuz Ukrayna'dan e, un ürünleri çok bütün dünyaya gittiği için e, bu konuda da zorluk çekiliyor. Arkadaşlar buradan sağa sapacağız ve Winterthur'a doğru yol alacağız. Turbental'a geldik şu anda. Ee, burası nereye ait? Kanton Zürih'e ait. Yanlış bilgi vermeyeyim size. Herhalde ileride kırmızı yanıyor. Onun için devam edemedik. Bakın sol tarafta kilise de var. Ya şimdi ben bunu bir daha böyle çevirmem lazım. Ha, burada kırmızı lamba yanmış. Ondan bekledik biraz. Ama şükür çok beklemedik. Kusura bakmayın değerli vaktinizi aldıysam. Ve Turbental yoluna geldik arkadaşlar. Şimdi buradan Winterthur'a doğru yol alacağız. Evet, nerede kalmıştık? Para kazanmakta, zengin olmakta, fakirlikte, zenginlikte. Burada da bu böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi normal fabrikada çalışan bir işçi tabii ona göre giderleri var. Efendime söyleyeyim, İsviçre'de sistem şöyle. Yani vergiyi maaşınızdan kesmiyorlar. Vergiyi kendiniz ödüyorsunuz. Senede bir kere yüklü bir fatura geliyor. Bu şimdi ne kadar derseniz çeşit çeşit değişiyor arkadaşlar. Kaç çocuğun var? Vergiden neler kesebilirsin? Arabayla işe gidiyor musun? Benzin lazım mı ara, e, işe gitmek için? Kaç para kazanıyorsun? Hangi köyde, kantonda oturuyorsun? Bu, bunlar farklı olduğu için değişiyor. Yani diyemezsin beş bin frank kazanan adam şu kadar vergi ödüyor. Öyle bir şey yok. Yalnız e, or, ortalamada şöyle diyelim, e, bir buçuk aylıkla iki aylık arası değişiyor. Tabii yarım aylık da ödeyen var senede vergi. İki buçuk aylık da ödeyen var senede vergi İsviçre'de. Onun için dikkat edelim. Yani bana şimdi sorarsanız abi Zürih'te ben peki beş bin frank kazanırsam kaç para ödüyorum? Hiç sormanıza gerek yok çünkü bilmiyorum. Vergi sistemi burada kağıtlar geliyor, doldurman lazım. Ona göre o kağıtları doldurman lazım. Ee, kaç çocuğun var, ee, nerede çalışıyorsun, ne kadar kazanıyorsun?
E, borcun var mı? E, faiz ödüyor musun? Vergiden neler düşebiliyorsun? Ona göre sen vergi ödüyorsun arkadaşlar. İsviçre'de sistem böyle. Tabii ki o yüklü vergi senelik geldi mi e, oturup masada bir düşünüyorsun. Ya bu mesela bana şimdi diyelim ki beş bin franklık vergi geldi. E ben bunu en az her ay dört yüz dört yüz ödemem lazım ki dört bin sekiz yüz lira yapıyor. E, demek ki en son faturayı da altı yüz ödemem lazım. E, o beş bini ödeyebilmem için. Yani aylığından dört yüz frank bir kesiyorsun. İsviçre'deki sistem böyle arkadaşlar. Şimdi ev kirasında oturuyorsan e, bir bin beş yüz iki bin frank da onun için kes. E, ne yaptı? Beraber en az bir iki bin kağıt yaptı. E, beş bin frank kazanıyorsun. Eline kaldı üç bin frank. Şimdi arabanı krediyle aldıysan oraya ödüyorsun bir miktar. E senin hastalık sigortan var. Onu kendin ödüyorsun. O burada maaştan kesilmiyor. İşveren ödemiyor onu. E, sağlık sigortasını ödüyorsun. E, bu da ayda bir üç yüz üç yüz elli liraysa yaşına göre, oturduğun yere göre o da değişiyor. Bazıları beş yüz ödüyor. Böyle arkadaşlar. Yani işçi, yalnız çalışan bir işçi, şimdiden söyleyeyim, e, yaşar. Ama ayağını yorganına göre uzatması lazım. Yalnız yaş-, e, e, çalışan, yaşayan birisi ayağını ona göre uzatması lazım. Normal işçi olarak çalışıyor, çalışıyorsa. Tabii arkadaşlar, e, bilgisayar üzerine çalışan arkadaşlarımız var. Çok güzel para kazanıyorlar. Doktor arkadaşlarımız var. Hemşireler var. Efendime söyleyeyim, girmiştir bir şirkete, e, mühendis olarak maaşı iyidir. sekiz dokuz on bin frank para alıyordur. Şimdi belki diyeceksiniz amma attın, ufak attı kuşlar da yesin diye. Ama bunlar gerçek. İster inanın ister inanmayın. Ben kendi gözümle gördüğüm için bunu size söylüyorum. Yoksa size ne yalan borcum varken söyleyeyim. Bunlar İsviçre'deki durumlar arkadaşlar. Şimdi artık siz kendiniz düşünün, hesaplayın. Nasıl zengin olunur, nasıl fakir olunur, nasıl ortamda bir yaşam yaşanabilir İsviçre'de. Şimdi sen bana mesela yazmışsın, abi ben filanca yerden geleceğim ama benim diplomam yok, bir şeyim yok, ben hiçbir meslek de öğrenmedim. Almancam da sıfır. Ben İsviçre'de şansım var mı? Kardeşim sıfır virgül sıfır sıfır şansım var. Oturduğun yerde otur, hiç gelme. Buraya gelmek istiyorsan ilk önce Almanca öğren. Çalışmak istiyorsan Almanca öğren.
Ve bir mesleğin olsun. Bir mesleğin yoksa, diplomalı bir mesleğin yoksa İsviçre'de çok zor karnını doyurursun. Yani onun bunun yanında yardımcı işçi olarak çalışırsın ve burada da sana çok az maaş verirler. O zaman senin için hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Ve zor iş bulursun. Yani çok zor iş bulursun. Çünkü Almanca şart. Sen işveren seninle anlaşamadı mı? Sana nasıl işi söyleyecek ki? Sana nasıl diyecek ki? Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Onun için Almancan olması lazım. Evet arkadaşlar, çok tantana ettim, başınızı ağrıttım. Ama inşallah da bazı bilgiler verebildim İsviçre üzerine. E, görüntüler sizin oturma odanıza gönderebildim. İnşallah bu hafif e, bulutlu havada, e, sonbahar havasında inşallah bu e, videoda hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse bir like verin, bana yorum yazın. Sevinirim, gurur duyarım. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.